Ege Üniversitesi ve Karşıyaka Belediyesi'nin işbirliğiyle düzenlenen Karşıyaka 2. Kültür ve Çevre Sempozyumuna Karşıyaka Belediyesi Nikah Sarayı'nda devam edildi. Karşıyaka Spor Kulübü'nü mercek altına alan Doçent Doktor Ahmet Talimciler, 100 yılı aşan kulüp tarihi boyunca kurumsallaşamaması, kulübün kendi semtinde bir stadının bulunmaması ve 35,5 kavramıyla hem kendileri hem de diğer takım taraftarları tarafından ötekileştirme sorunlarına dikkat çekti. Karşıyaka halkı ve takımın bütünleşme sorunu üzerine yaptığı araştırmaları paylaştı. Dünyada ve ülkemizde gerçekleşen depremlerle söze başlayan yardımcı doçent doktor İhsan Sezer, Türkiye ve Ege bölgesinin çoğunlukla birinci derece deprem kuşağında yer aldığına vurgu yaptı. Ege bölgesinin depremselliğiyle ilgili grafikler paylaşan yardımcı doçent doktor Sezer, sunumunu doldurma alanlardan ziyade sert zeminli alanlara yerleşim bölgeleri tercih edilmeli sözleriyle tamamladı. Sempozyumda Karşıyaka'da yapılan anketin sonuçları açıklandı. Doçent Doktor Raziye Çakıcıoğlu Oban, günümüzde varlığını sürdüren bazı yapıları ve özelliklerini yerel halkın ne ölçüde tanıdığını anlamak üzere hazırladığı anketin sonucunda tarihi yapıların korunması konusunda esnaf ve devlet memurlarının daha bilinçli oldukları sonucuna vardıklarını ifade etti.